Evliliğimiz ve ömrümüz boyunca belki bu anı hatırlayacağız.
Ne? <laughs> Evliliğimiz mi? Nasıl yani?
Konserve kuru fasulyeyle evlenme teklif etmeyeceksin herhalde genç.
Yok, ne teklifi ya? <clears throat> Benim ayakkabım çözüldü. Bağcığım da yokmuş. Ama teklif etseydim de unutulmaz olurdu değil mi aşkım?
Kesinlikle unutulmaz olurdu. Fasulyeyi, konserveyi yiyip saldıkça hatırlardı. Saldıkça hatırlardı.
Bakın gençler, evlilik kuru fasulye gibidir. Gaz yapıp karnın ağrıyacağını bile bile o haltı yine de yersin.
Yani romantizmi bozan şu cümleler için gerçekten çok teşekkür ediyorum.
Burcu, aşkım.
Bak iyi düşün. İyi düşün bak sonun böyle olur.
Şş, filozof yürü. Sırtım falan kemiklerim hep ağrıyor. Bir güzel böyle ovala beni kremle. Hadi gel. Gel filozof gel.
İyi düşün. İbret al. İbret al.